Merhaba arkadaşlar. Evet, endeks yine düşeni kırdı sabahleyin. Şunun üstünde açtı. Şurada kırmızının üstünde duramayınca tekrar bastılar. Ters bayrakların eşliğinde bakın dün çizdiğim dibe tekrar geri gelmiş oldu. bin dört yüz yirmi. Bunu hatırlıyorsanız diğer grafikte de söylemiştim. bin dört yüz yirmiye kadar ineriz demiştim eğer kırılırsa. Ve bin dört yüz yirmiye kadar geldik. Şimdi bin dört yüz yirmi kırılırsa inebileceğimiz yerler bin dört yüz on üç, unutmayalım. Not edin. bin dört yüz beş ve bin üç yüz doksan iki. Benim için aslında en güzel mal alım noktası bin üç yüz doksan ikidir. Oraya gelir mi bilmiyorum ama ya oraya gelince alacağız. Yani en azından ben öyle yapacağım. Ya da düşeni kırıp kırmızının üstünde kapattığında ya da oradan alacağım. Ya da beyazın üstünde kapattığında. Şuradan da mal alınabilirdi ama e, geç oldu. Bu saatte uğraşmaya gerek yok bence dedim. Ve bıraktım arkadaşlar ekranı. Bu videoyu da çekiyorum. Sorular gelmiş. dört elli iki arsan nereye kadar iner diye bakıyorum. Bütün destekler kırılmış arsanda, bir tek şurası duruyor. Burası da dört kırk bir arkadaşlar. Günlük desteği. dört kırk bir üstünde kaldığı müddetçe tutulabilir. dört kırk bir kırılırsa da stop olunması gerekir. Daha önce de çizmiştim galiba ben bunu. Bunun düzeltme seviyesi bakalım. Evet, düzeltme seviyesi dört kırk altıymış. Dün dokunmuşlar oraya. dört kırk altı kırılmadığı müddetçe dört kırk biri görmez. Ama dört kırk altı kırıldıktan sonra dört kırk birdir. dört kırk bir kırıldıktan sonra da artık hedef aşağılar olacaktır. Daha önceki tepki dört sıfır dokuz. Bera aşağılardan tepki vermeye çalışıyor. yüz yirmi dakikalığa kadar bir sıçrama yaptı. Ama üstünde tutunamayınca tekrar çıktığı yere geri geldi arkadaşlar. Şimdi tekrar oraya çıkmasını beklemek lazım. Aksi halde on beş dakikalığı bekleyeceğiz. on beş dakikalık üzerine bakın atmış. Tekrar malı sata sata aşağıya vermişler. Yani bu tarz yükselişlere aldanmamak lazım. Tamamen mal pazarlamaya çalışıyorlar. Önce kendi sattıklarını, yazdıklarını alıyor. Biz de var sanki bir şey olacakmış gibi alım yaptığımızda bir de burada bayrak yapıyor bakın dikkat ederseniz. Burada malı satıyor arkadaşlar en tepede. Sonra da tahtayı bırakıyor. Ve tahtada küçük yatırımcı bıkıp sıkılıp sattıkça aşağıya doğru düşmeye devam ediyor. Şu an Bera'da herhangi bir umut yok. Yani destek yok aşağıda çünkü. Alacağız diyeceğim ama destek yok. Buna en güzel destek çizdiğimiz yataylar olur. Arzu eden arkadaşlar istiyorlarsa dokuz seksen stoplu, boşluk dokuz doksan stoplu. Bakın bunlar hep aşağıda destekler, yatayda oluşturduğu destekler. dokuz otuz sekiz stoplu deneyebilir. Bana uymuyor açıkçası. Carrefour iki gün tavan yaptı. Bizim portföyümüzdeydi bu, hatırlayalım. yüz yirmi dakikalıkta stop olmuştu. Tekrar üstüne atmış. Biz bunu ne zaman almıştık? yirmi altı Ağustos muydu? Yok. yirmi altı Ağustos listemizde değildi bu. otuz bir Ağustos listemizdeydi.
Şurada. Bakın şurada almışız. Stop olmamış. Üstündeymiş. iki tavan, üç tavan yaptıktan sonra geri çekilmiş. Nereye kadar geri gelmiş? on beş dakikalık Ichimoku'ya kadar. Şu an için kırk altı seksen sekiz stop. kırk altı seksen sekiz üstünde kalırsa yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. kırk altı seksen sekiz kırılırsa da kırk üç yirmi yediye gelir. Son benim stop noktam kırk üç yirmi yedidir. Bu durumda eğer elimde olsaydı. kırk üç yirmi yedinin altına sarkmadığı müddetçe, ama hedefine gitmiş arkadaşlar bu da ya. elli bir altmış üçü görmüş. Geri çekilmesi normal. Üstünde kalırsa almak lazımdı. Kalamadığı için geri çekilmiş. Şimdi de artık iki ihtimaliniz var. Ya kırk altı seksen sekiz stoplu taşıyacaksınız ya da kırk üç yirmi yedi stoplu taşıyacaksınız. Bunların kırılımı tekrar hisseyi aşağıya getirir. Endeks düzeltmeye çalışıyor kendisini. Bakın şuradan alım yaptı. Yukarı yönlü. E belki de buraya kadar çıkacaktır zaten. Viop'a bakalım isterseniz bir de. Bakın Viop yüz yirmi dakikalık kırıldıktan sonra bir daha kendisine gelemedi. Kanalların dışına çıkınca arkadaşlar düşeni de şuraya çizdik. Bu düşeni de bir daha kırıp üstüne atamadı. Şöyle bakın. Demek ki bu düşen üstüne atılmadan Viop'ta da yukarı yönlü pozisyon açmamak lazım diye düşünüyorum. Paralel çizelim. Bakalım bu ne yapmış? Evet, bu da dokunmuş dokunacağı yere. Bunu da kaydedeceğim böyle. Evet, kaydettik. Bakalım bu düşen trend nereye kadar devam edecek? Ee, izleyeceğiz arkadaşlar. on beş dakikalık, evet, yukarı tepkisi. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.